Partinin mimarı, umudumuz.
Aynası güzel Sultangazi. Gazi'nin, Esentepe'nin, Cebeci'nin, Habiblerin güzel insanları, mert insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sultangazi'ye doğudan, batıdan gelip kardeşliği ilmek ilmek örenlerin yanına, emeğiyle, alın teriyle geçinenlerin, mücadeleyi hiç bırakmayanların yanına, bu ülkeye yıllarca hizmet eden emeklilerin, alın teriyle geçinen emekçilerin, Sultangazi'nin yiğit, mert insanlarının vicdanına seslenmeye, vicdanına sığınmaya, omzunuza başımızı yaslamaya, sizinle birlikte bir kez daha ayağa kalkmaya 71. eyleme geldik Sultangazi'ye. Bugün Sultangazi'de sığamadık, sığamadık. Bugün Sultangazi ayağa kalkmış, haksızlığa, hukuksuzluğa direnmeye, iradesine sahip çıkmaya, seçtiklerinin arkasında durmaya, darbecilerden hesap sormaya gelmiş Sultangazi, hesap sormaya. Sultangazi ilçe olduk beri 4 kez belediye başkanı seçti. Maalesef Sultangazi'yi bugüne kadar hiç alamadık, kazanamadık. Düşük oylar aldık ama kusuru sizde değil kendimizde aradık.
Eylemimize eşlik eden sevgili Sultan Gazililer.